Merhaba, ben Reyhan Özcan. Bu sene üniversite sınavına girdim. Ee, Türkiye'de sayısal alanda üç yüz yirmi sekizinci oldum. İlimiz Muş'ta da sayısal alanda birinci oldum. Ee, biz yedi kardeşiz. Dört kız, üç erkek. <laughs> Ben üç numarayım. Benden büyük abim ve ablam var. Onlar da üniversiteye gidiyorlar. Yani gidecekler. Abim bu sene gidecek, beraber diş hekimliği fakültesine. Ablam da bilgisayar mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisi Şanlıurfa'da. Diğer kardeşlerim de benden küçükler ve okuyorlar. Ortaokul ve lise kademelerinde. E, açıkçası lisenin başından beri hep çalışan bir öğrenciydim. Tabii son iki sene sınav odaklı daha yoğun bir çalışma içerisindeydim. on bir on ikinci sınıfta. Açıkçası dershaneye de ve okula da gidiyordum. Orada da etütler yapıyordum, çalışıyordum. Fakat daha çok çalışmamı evde sürdürüyordum. Okuldan sonra mesela dört ve hani akşam on arasında hani genelde yoğun çalışıyordum evde. Benim için daha iyi oluyordu. Hani kendime ait bir odam ve çalışma alanım vardı evde. Benim için daha rahat oluyordu. Genelde evi tercih ediyordum bu, ediyordum bu yüzden. Ee, bu süreçte açıkçası Türk Kızılay'ın hani bize mentörlük, kariyer planlama desteği, psikososyal destek, aynı ve nakdi destekleri oldu. Ve bu destekler hani tabii ki hani baktığımızda arkamızda onlar var ve bu bizim için büyük bir motivasyon kaynağıydı. Ee, biz bu şekilde, e, açıkçası ben bu şekilde daha iyi çalıştım. Daha motive oldum. Hani daha umutluydum gelecek hakkında. Bunun için onlara teşekkür ediyoruz. Ee, bölüm olarak bilgisayar mühendisliği bölümünü tercih ettim. Kendime daha yakın buluyorum. Hani sayısal olarak matematik ve fizikle daha çok haşır neşirim. Hani o yüzden bu bölümü tercih ettim. İleride buradan yürümek istiyorum açıkçası. Ee, tabii fikirlerim var, hayallerim var. Fakat bunlar bölüm biraz da okulun içine girince daha net olacak şeyler ve belki de yön değiştirecek şeyler. Ya açık dediğim gibi bilgisayar mühendisliğini tercih ettim. Çünkü hani çağımız teknoloji çağı, yapay zeka çağı ve ileride bu tarz meslekler hani daha ön planda olacak ve hani dünya her geçen gün değişiyor. Hani çağımızda bu mesleğin daha uygun olabileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi önü daha açık ve çalışma hani alanı çok daha geniş olduğunu düşünüyorum. Yani ben de ileride dediğim gibi masa başı bir işten ziyade hani böyle daha farklı bir alanda olsun. Dediğim gibi hani insana yardım konusu olsun, hani sağlıkla ilgili hani bu hani giyilebilir cihazlar vesaire olsun. Hani bunlarla ilgili çalışmalarda bulunmak istiyorum. Şu anda böyle düşünüyorum. Evet.
Merhaba, ben de Şahin Özcan. Ben de bu sene Y K S sınavına girdim. Ee, Reyhan kardeşimle beraber. Ben de onun abisiyim. Bu sene ikimiz de sınava girdik. Ailemiz yedi kardeşiz şu anda. Şu an ben dahil olmak üzere üç kişi üniversiteye gideceğiz. Geri kalan dört kişi de şu an lise ve ortaokula gidiyorlar. Aile olarak genel eğitime önem veriyoruz ve tüm çocukların okumasına özen göstermeye çalışıyoruz. Ee, yaklaşık sekiz sene önce bir trafik kazasında babamı kaybettim. Ee, bundan dolayı da ailemiz hani sürekli biz okumaya şey yaptık, e, sırtımızı vermeye çalıştık. Çünkü başka bir türlü bu hayata tutunamayacağımızı biliyorduk. Bu yüzden de hepimiz okuyoruz. Aralarında eczacı olsun, e, doktor olsun, e, diş hekimi olsun. Yine bizim ailede zaten bulunuyor. Onların da olması sayesinde biz de bir motivasyon kaynağı oldu bize. Biz de bu şekilde bu yoldan ilerlemeye çalışıyoruz.
Ez Gulnaz Özcan, el Mûşê rûdinîm, heft heft zarê min hene. Îsal di heft zarê min ketin sınavê, Reyhan di Mûşê de bû birincî. Şahîn jî ketiye nava çil hezarî îşela here diş hekimiyê. Tercîh xwe dane Newroz jî îsal du sal e ket sala sisiya li Erfayê dixwîne, bilgisayar mühendisî. Evanê dinê jî dixwînin, lawek min otizm xestelixî ye. Evanê dinê jî Rengîn jî îsal diçe û çê Anadolu Anadolu Lisesi. Di heb jî yek ortaokul e, yek jî ilkokul e li Şekerê dixwîne. Ez dixwazim zaro tev bixwînin, îleride ji xwe re xwe xilas kin. Ez her wext ji wan re dibêjim bixebitin, ew jî çi ji destê wan tê dixebitin. İnşallah her damlê Kızılayê yardımê me kiriye, heta niha kiriye, inşallah wê ji vir her da daha wê yardıma wan bigihîje me. Zaro diçûn oxilê Kızılayê jî her wext li kêleka me bû, bayrama da, di desteka oxilê de her wextî li kêleka me bû. Em zaf ji wan re teşekkür dikin.
Merhaba canım. Ne haber? Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhaba canım.
Merhaba, hoş geldin.
Sağ olasın.
Hoş geldin.
Ama sen Muş'ta okudun değil mi? Üniversite zamanı hani Muş'tan
Ee, sadece aile Muş'ta olursa, öğrenci Muş dışında olursa yapabiliyormuşuz. İkametgah Muş'ta olması lazım.
Şey
Hepsine tek tek boş ver. Tamam mı? Nereden ne geldi?
Ben de Eylül'de başlar bu. Açayım. Çocuklar.
Sallama o yok.
Ne istiyorsunuz?
Elif arkadaşlar. Elif var, Selim var, Kerem var, Ayşe var, bir de bazı evlerde Ahmet var.
Evet. Ayşe gözlüklü olan değil mi?
Ama çok Sen bastığın için yapamıyorum.
Sana soralım.
Yerimiz
Oh, artık Kerem beni göremez. Şimdi şu çubuğun ucunu çevirip tekerleğe taktım mı?
Değil mi? Mesela hiçbir şey, ne olmak istersin büyüdüğünde? Ne yapmak istersin? He? Doktor. Aa, değişebilir. Ama şeyden belli, elindeki atarilerden yani çok merak.
E, onu çok meraklı.
O zaman ya elektrik elektronikçi olacaksın.
Evet, çok meraklı aynen.
Ya bence.
Annen çıkmış, annen de görmez.
Annem
Na eyvallah.
Nasıl kardeşlerin?
Hepsi iyi. Sağ ol.
İyiler.
Hepsi iyiler. Hepsi sağ ol, iyiler.
Allah daha iyi etsin inşallah.
Aynen.
İyi ki geldin ya, mutlu ettin bizi. <laughs> Anladın mı bu süreçte çok?
Ee, süreç yorucu ve zorlayıcıydı ama üstesinden geldik çok şükür.
Gördün mü böyle kitaplarla olan resmini?